Merhabalar. Her gün attığımız tweetler, paylaştığımız fotoğraflar, hatta online oyunlardaki karakterlerimiz, bütün bunların arkasında aslında çoğumuzun farkında bile olmadığı koskoca bir hukuk dünyası yatıyor. Gelin internetteki hayatımızı yöneten bu görünmez kuralları hep birlikte daha yakından tanıyalım. Gelin şöyle basit ama can alıcı bir soruyla başlayalım. O 24 saat sonra kaybolacak diye paylaştığınız bir story sizi gerçekten mahkeme salonuna taşıyabilir mi? Göründüğü kadar basit bir cevabı yok bu sorunun. İşte tam da bu yüzden dijital dünyanın kurallarını bilmek artık hepimiz için bir zorunluluk haline geldi. Peki, Türkiye'deki internetin kurallarını kim koyuyor? Aslında her şeyin merkezinde internetteki bütün oyuncuların, yani bizim, servis sağlayıcıların, herkesin rolünü ve sorumluluklarını tek tek belirleyen bir temel kanun var. Bunu dijital dünyanın anayasası gibi düşünebilirsiniz. İşte o temel kanunun adı bu, 5651 sayılı kanun. Amacı da aslında isminde gizli, İnternetteki yayınları bir düzene sokmak ve bu yayınlar üzerinden işlenebilecek suçların önüne geçmek. Yani online dünyada yolumuzu bulmamızı sağlayan temel rehberimiz bu kanun. Kanun, internet dünyasını dört ana aktöre ayırıyor. Bakın, içerik sağlayıcı, içeriği üreten kişi, yani aslında biziz. Yer sağlayıcı, o içeriğin durduğu sunucuları işleten şirketler. Erişim sağlayıcı, internete girmemizi sağlayan servisler, bir de internet kafeler gibi toplu kullanım sağlayıcılar var. Ve işin en kritik noktası da şu, bu rollerden her birinin hukuki sorumluluğu birbirinden tamamen farklı. Yalnız bu kanun tartışmasız değil. Hatta o kadar ki İfade Özgürlüğü Derneği'nin de işaret ettiği gibi bizzat Anayasa Mahkemesi bile kanunun bazı maddelerinde yapısal sorunlar olduğunu kabul etmiş durumda. Bu da bize yasanın ifade özgürlüğü gibi ne kadar hassas bir dengede durduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim işin daha ciddi boyutuna, yani ceza hukuku kısmına. Hepimizin bildiği Türk Ceza Kanunu, yani TCK, dijital dünyaya nasıl yaklaşıyor? Hangi online eylemlerimiz bizi bir anda sanık sandalyesine taşıyabilir? En sık karşılaşılan bilişim suçlarına şöyle bir bakalım. Başkasının sosyal medya hesabına izinsiz girmek, bir web sitesini çökertmek, kredi kartı bilgilerini ele geçirmek. Bunların hepsi sanal dünyada bir tıkla yapılsa da gerçek dünyada çok ciddi hukuki sonuçları olan suçlar. İşte bu Yargıtay kararıyla hukuk ete kemiğe bürünüyor. Mahkeme çok net bir şey söylüyor. Birinin hesabına internetten girip EFT ile para çalmak, sokakta birinin cüzdanını çalmakla aynı şeydir. Suçun adı da belli, bilişim suretiyle hırsızlık. Bu karar dijital paranın da en az fiziksel para kadar hukukun koruması altında olduğunu bize gösteriyor.
Belki de en çarpıcı örnek bu. Bir online oyun karakterinin çalınması. Evet, yanlış duymadınız. Yargıtay bunu da bir bilişim suçu olarak görüyor. Peki bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Aylarca emek verip geliştirdiğiniz o dijital karakterin, o sanal eşyaların bile artık hukuki bir değeri ve koruması var demek. Madem dijital varlıklardan bahsettik, bu konuyu biraz daha açalım. Çünkü internette artık sadece yaptıklarımızdan değil, sahip olduğumuz dijital mülklerden de sorumluyuz. Bir web sitesinin alan adından tutun da dijital bir sanat eserine kadar her şeyin hukuki bir anlamı var. Bu şema, alan adlarının yapısını çok güzel özetliyor. Gözünüzde ters duran bir ağaç canlandırın. En tepede com gibi kökler var. Oradan Wikipedia gibi ana dallara ayrılıyor. En uçta da fide gibi yapraklar yani alt alan adları oluşuyor. İşte bu yapı sayesinde her web adresi dünyada tek ve benzersiz oluyor. Alan adı almanın temel kuralı aslında çok basit. İlk gelen alır. Yani kim daha hızlı davranıp o ismi kaydettirirse alan adı onun olur. Ama işler her zaman bu kadar basit değil. Düşünün ki sizin yıllardır var olan markanızın ismini bir başkası sizden önce tescil ettirdi. İşte o noktada marka hukuku ile alan adı hukuku karşı karşıya gelir ve işler karışır. Dijital çağda fikri mülkiyet her şey demek. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu, yani FSEK, bir eserin sahibine sadece maddi değil, aynı zamanda manevi haklar da verir. Ne demek bu? Eserinize imzanızı atma hakkı demek. Eserinizin sizin istemediğiniz şekilde değiştirilmesini engelleme hakkı demek. Ve bu haklar, tuvaldeki bir resim için ne kadar geçerliyse, dijitalde yarattığınız bir logo için de o kadar geçerli. Tam da bu noktada NFT'ler, yani resmi olarak önerilen Türkçe adıyla nitelikli fikri tapular devreye giriyor. NFT'yi bir dijital eserin orijinal olduğunu ve kime ait olduğunu kanıtlayan taklit edilemez bir dijital sertifika ya da bir tapu gibi düşünebilirsiniz. Blok zincir teknolojisi sayesinde de bu tapu değiştirilemez ve sonsuza dek güvende kalır. Ve şimdi gelin geleceğe doğru bir adım atalım. Yapay zeka ve blok zincir gibi teknolojiler bildiğimiz hukuk kurallarını kökünden sarsıyor ve bizi yepyeni hukuki sorularla karşı karşıya bırakıyor. Örneğin Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasası var. Bu yasa dünyada bir ilk olma özelliği taşıyor. Yaptığı şey şu, yapay zeka sistemlerini taşıdıkları risklere göre sınıflandırıyor. Yani yüksek riskli görülen otonom bir araca çok daha sıkı kurallar getirirken, daha az riskli bir sisteme daha esnek yaklaşıyor. Geleceği bugünden düzenlemeye çalışıyorlar. Peki ya blok zincir? En basit haliyle şöyle anlatabiliriz. Ortada bir patronun, yani bir banka veya devlet gibi bir merkezi otoritenin olmadığı bir sistem düşünün. İşlemlerin herkes tarafından görülebildiği, şeffaf, güvenli ve en önemlisi bir kez yazıldıktan sonra asla ama asla değiştirilemeyen bir dijital kayıt defteri.
İşte bu tablo aradaki devasa farkı çok net gösteriyor. Bir yanda merkezi, aracılara muhtaç ve kayıtları değiştirilebilen geleneksel sistemler, diğer yandaysa kimseye bağlı olmayan, aracısız çalışan ve kayıtları değiştirilemez olan blok zincir. Bu, özellikle güven ve şeffaflık söz konusu olduğunda gerçek bir devrim niteliğinde. Bütün bu teknolojik ve hukuki gelişmeler dönüp dolaşıp bizi en temel soruya getiriyor. İnternet özgürlüklerin sonuna kadar yaşandığı bir alan mı olmalı yoksa toplumun güvenliği için daha sıkı denetlenmesi gereken bir mecra mı? İşte bu dijital çağın en büyük ikilemi. Bu ekrandaki tek bir rakam aslında çok şey anlatıyor. 14. Freedom House raporuna göre küresel internet özgürlüğü tam 14 yıldır üst üste geriliyor. Bu durum, dünya genelinde özgürlük alanının darılıp kontrol mekanizmalarının güçlendiğinin en somut göstergesi. Aynı raporun Türkiye ile ilgili bulgularına bakıldığında internetin özgür değil kategorisinde sınıflandırıldığı belirtiliyor. Raporda sansür ve gözetimi arttırdığı iddia edilen yasalara, dezenformasyon yaydığı söylenen troll ağlarına ve kullanıcıların online paylaşımları nedeniyle hukuki sorunlar yaşadığına dikkat çekiliyor. Tabii bu bulguların raporda yer alan değerlendirmeler olduğunu belirtmekte fayda var. Ve böylece bu yolculuğun sonuna geliyoruz. Karşımızdaki soru çok net. Dijital dünyamızın geleceğini daha fazla özgürlük mü yoksa daha fazla kontrol mü şekillendirecek? Bu sorunun cevabını zaman ve aslında her birimizin online dünyadaki tercihleri ve davranışları verecek. Üzerine hep birlikte düşünmeye değer.
Herkese merhaba. Her gün internetteyiz, paylaşıyoruz, beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Peki ya haklarımız? Dijital dünyadaki kimliğimiz, itibarımız, özel hayatımız bunlar ne kadar güvende? İşte şimdi dijital vatandaşın el kitabını birlikte açıyoruz ve internetteki haklarımızın ne anlama geldiğine derinlemesine bakıyoruz. Peki bu yolculukta rotamız nasıl olacak? 4 ana durağımız var. Önce temel haklarımızın ne olduğunu bir anlayalım. Sonra bu hakları korumak için hangi yasal kalkanlara sahip olduğumuza bakacağız. Üçüncü durakta karşımıza çıkabilecek tehditleri yani siber suçları tanıyacağız ve en sonunda geleceğin teknolojileri bu bütün denklemi nasıl değiştirecek ona bir göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. O zaman ilk olarak en temelden başlayalım. İnternet ortamında sahip olduğumuz o haklar tam olarak ne anlama geliyor? Bakın, kişilik hakkı dediğimiz şey öyle soyut hukuk kitaplarında kalan bir terim değil. Şöyle düşünün. Gerçek hayatta sizi siz yapan ne varsa, yani onurunuz, şerefiniz, isminiz, özel hayatınız, bütün bu değerler siz internete girdiğiniz anda sizinle birlikte geliyor ve aynı korumaya sahip oluyor. İşte işin en can alıcı noktası da bu. Kişilik haklarınız mutlak haklardır. Peki bu ne demek? Bu şu demek, siz bu hakkı sadece aranızda bir sözleşme olan birine karşı değil, herkese, yani bütün dünyaya karşı savunabilirsiniz. İnternette tanımadığınız biri size hakaret ettiğinde ama bizim aramızda bir anlaşma yoktu ki diyemez. Bu hak, herkesi bağlayan evrensel bir koruma kalkanı gibidir.
Tamam, haklarımızı anladık. Peki bu hakları pratikte ne koruyor? Şimdi de Türkiye'de bu işin kural kitabına, yani yasal düzenlemelere bakalım. Türkiye'de internet denince akla ilk gelen meşhur 5651 sayılı kanundur. Bu kanunu dijital dünyanın adeta anayasası gibi düşünebilirsiniz. Kullandığınız internet servis sağlayıcısından girdiğiniz forum sitesine kadar herkesin sorumluluklarını tek tek belirler. Kısacası dijital otoyolun trafik kurallarını bu kanun çizer. Peki bu trafik kuralları neden konuldu? Kanunun çıkış amacı aslında kulağa oldukça iyi gelen bir hedefe dayanıyordu. Aileleri, çocukları ve gençleri internetin zararlı olabilecek içeriklerinden korumak. Niyet bir nevi dijital koruma kalkanı oluşturmaktı. Ama teoriyle pratik her zaman aynı olmuyor, değil mi? Çünkü madalyonun bir de diğer yüzü var. Freedom House gibi uluslararası kuruluşların hazırladığı raporlara göre bu kanun zamanla amacından saparak bir sansür ve gözetim aracına dönüşebiliyor. Bu raporlar, internetin özgür olmayan bir alana dönüştüğünü ve özellikle gazetecilerin, aktivistlerin bu kanun maddeleri yüzünden ciddi yasal sorunlar yaşadığını iddia ediyor. Yani koruma kalkanı olarak tasarlanan bir yasanın nasıl bir baskı aracına dönüşebileceğine dair ciddi eleştiriler var.
Peki, bu yasal tartışmaları bir kenara bırakalım ve siber dünyanın biraz daha karanlık sokaklarına inelim. Somut olarak ne gibi tehlikelerle karşı karşıyayız? Hukuk hangi dijital eylemleri suç olarak görüyor?
Türk Ceza Kanunu bu konuda oldukça net. Bakın, bir başkasının sosyal medya hesabına izinsiz girmek, bir şirketin verilerini silmek, sistemin çalışmasını engellemek, kredi kartı bilgilerini kötüye kullanmak. Bütün bunlar tıpkı gerçek hayattaki hırsızlık ya da dolandırıcılık gibi kanun önünde açıkça tanımlanmış suçlar. Dijital dünyanın da kendi suçluları var ve kanunlar buna hazırlıklı. İşte bu, hukukun günümüz dünyasına nasıl ayak uydurduğunun müthiş bir örneği. Yargıtay bir kararında diyor ki, bir kişinin saatlerini emeğine harcadığı o sanal oyun karakterinin de bir değeri vardır ve sen bunu çalamazsın, gasp edemezsin. Bu, dijital varlıklarımızın da artık gerçek mülklerimiz gibi korunduğunu gösteren çok ama çok önemli bir karar.
Bugün durum bu. Peki ya yarın? Teknoloji durmuyor, sürekli yeni ufuklar açıyor. Şimdi de hukukun bu baş döndürücü hıza yetişmeye çalıştığı geleceğe doğru bir yolculuk yapalım.
Geleceğin kapısını aralayınca karşımıza ilk çıkanlardan biri blok zincir. Burada iki temel kavramı anlamak çok önemli. Off-chain dediğimiz şey bildiğimiz klasik kağıt üzerindeki yasal anlaşma. On-chain akıllı sözleşme ise o anlaşmadaki şartları otomatik olarak insan müdahalesi olmadan çalıştıran kod parçacığı. Yani biri ne yapılacağını söyler, diğeri onu sorgusuz sualsiz yapar. İşte en kritik nokta da tam olarak burası. Bu terazi her şeyi anlatıyor. Kod, kanun değildir. Yani bir teknoloji ben böyle programlandım değiştirilemem diye hukukun temel ilkelerini, tüketici haklarını, kişilik haklarını yok sayamaz.
Teknoloji ne kadar akıllı olursa olsun hukuk her zaman ondan bir adım önde olmak zorundadır. Geleceğin bir diğer devrimsel teknolojisi de tabii ki yapay zeka. Peki hukuk buna nasıl yaklaşıyor? Avrupa Birliği'nin modeli oldukça akıllıca. Riski ölç, ona göre kural koy. Vatandaşları fişleyen sosyal puanlama gibi sistemler mi? Kabul edilemez risk, tamamen yasak. Sağlık, ulaşım gibi yüksek riskli alanlar mı? Çok sıkı denetimler ve şartlar var. Daha düşük riskli sistemler içinse tek bir temel kural getiriliyor. Ne yaptığını ve nasıl çalıştığını şeffaf bir şekilde açıklayacaksın.
Ve tabii ki NFT'ler, yani dijital sanat eserlerinin, sanal arsaların bir nevi tapu senedi. Yıllardır çözülemeyen bu dijital şeyin asıl sahibi kim sorununu çözme potansiyeli taşıyor. Nitelikli fikri tapu gibi Türkçe karşılıklarla da bu teknolojinin hukuki bir zemine oturtulması tartışılıyor.
Ve işte tüm bu anlattıklarımız bizi o tek ve büyük soruya getiriyor. Teknoloji bir roket gibi ilerlerken hukuk bu hıza gerçekten ayak uydurabilir mi? İnovasyon ve özgürlük ile güvenlik ve düzen arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız? Bu sadece hukukçuların değil, hepimizin, yani bu dijital dünyanın vatandaşları olan bizlerin cevaplaması gereken en temel soru.